Taş, o dediğim kağıtları sakın ha satmayın. Şey içinde, Sasa içinde, Hektaş içinde onunla balon oldu. Almayın diye söylüyorum. Ondan sonra adam diyor gitti, yarısı gitti. Bir tanesi tutmuş, hangisi benim dediğim kağıdı almıyor. Gidiyor kendi bildiğini alıyor. Ondan sonra diyor ben diyor burada diyor şu kadar zarar ettim diyor. 600 milyar diyor. Nereden çıkarayım dedi. Alırken bana söyledin mi? Benim dediğimi tam tersini alıyor. Şişmiş kağıdı, balonu alıyor. Ondan sonra da hapı yutuyor.
Evet.
O iş böyle. Balon oldu mu oradan uzak durun. Aslandan kaçar gibi kaçın. Diplerde alın, sabredin. Sonra mesela bir kağıdı alıp satma için borsaya gelinmez. Neslin nesline miras bırakma için gelinir. Mesela ben şimdi şey aldım. 11 binden aldım. 11.250'den. Şey yok, boş bireni.
Turcas mı? Boş ver.
6'ya düştü. 6'dan da aldım. 90'a çıktı. 91 500'den sattım. Kar mı ettim, zarar mı ettim? Zarar ettim. Bugün mesela 1000 lotu 300 trilyon yapıyor şirketi.
Vay anasını ya.
Ya o zaman ne oldu? 90 bin lira aldın. Ya bu aptallık olur, aptallık olur. Küçük sermaye şirketleri alın, yatın.
Şimdi
Neslinizin nesline bir miras bırakacağım. Arsa alıyor, satıyor mu? Ev alıp satıyor mu? Ya bu hem temettü verir, hem yavru verir, hem fiyat artar.
Arzum nasıl?
Arzum diplerde kaldı. O fiyatına, önceki fiyatına mesela <coughs> şey Hatay Tekstil filan vesaire onlar diplerde daha onlar da. Alıp yatacağım böyle günlük oynamayla bilmem neyle para kazanılmaz. Adam diyor mesela 300 bin lirayı diyor şeye çıkarttım diyor. 800 bine çıkartmaya uğraşıyorum diyor. Bu adam parayla ders veriyor.
He.
Ben de 11 bin lirayı 10 trilyona çıkarttım. Kendimi beceriksiz kabul ediyorum. Ben beceriksiz bir adamım. Ya ama yapacak bir şey yok. Burada yatırım yeri, oyun yeri değil.
Park Maden geçen bir iki gün önce yorumlamıştım ama tekrar bir sorayım.
Yani onlar daha gidecek, onlar diplerde ya. Daha biraz sabredin ya. Birinin ocağı var, şey var. Hele hele şeylere kömür satacak da batılılara. Nereden şey diyecek o?
Evet.
Buraya 10 bin liraya satarsa oraya 10 milyona satacak. Ya bir sabredin biraz. Yok şu gelmiş de bu gitmiş de bilmem ne etmiş de bilmem kırmızı çizgiymiş de yeşil mavi mummuş da böyle şeylere <laughs> inanmayın böyle pasaryalara.